Merhabalar sevgili takipçilerim. Yine bir bahçe günden hepinize selamlar, saygılar. Şimdi aldım sepetimi elime. Bahçeye iniyordum. Sizinle beraber inip beraber toplayalım dedim. Bugün ilk önce şeylerden başlayacağım. Fasulyelerden başlayacağım. Çünkü fasulyeler olmuş dedi annem. Onları toplayacağım. Toplarken de sizlere çekeceğim. Evet, şuradan başlayalım. Ay, bunların güzelliği. Şuradan başlayalım. Çıtır çıtır. Mis gibi. Şöyle. Bu miniklerin turşusu çok güzel oluyor. Aslında bir küçük turşu da kurdurabilirim. Kurabilirim de, anneme de kurdurabilirim. Şöyle toplayalım. Çıtır çıtır bir taze fasulye yapalım. Yazın taze fasulye yemeyi çok severim. Zeytinyağlısını özellikle. Etli de güzel olur ama ben genelde zeytinyağlıyı seviyorum. Öyle şu, özellikle şu alt. Oo, bak bunun altında bir sürü kaçırmışım. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sıcaklarla aranız nasıl? Ben hiç sevmiyorum sıcakları. Yani klimanın altında oturmak bana daha keyif veriyor. Kah burada oluyorum. Banak bize kalsa aslında hep burada oluruz. İşte çocuklar var. Çocuklar deniz istiyor. Çocuklar da deniz istedikleri için onları denize götürüyorum. Hemen hemen her gün götürüyorum merkezde olduğum sürece. Ama bugün parçalı bulutlu hava. Gördüğünüz gibi şu an saat gerçi 5.30-6'ya geliyor. Parçalı bulutlu. Ama yağmur geldim geleceğim diyor. Eyvah eyvah, arkadan da şey kırdım sanırım. Nedir onun adı? Fasulye, biber kırdım. Maşallah size, çok güzel değiller mi? Bayağı da varlar. Şimdi bunlardan güzel bir kısmını yemek yaparız. Böyle incecik çıtır çıtır olanları da turşu yaparız. Küçük kavanozlarda yapmayı seviyorum. Böyle tek açımlık ya da iki defa pişirmelik güzel oluyor.
Şöyle. Bazı yorumlara bakıyorum. Shortslar falan çektiğimde özellikle Sinop'u merak edenler oluyor. İşte Sinop'a gelmek istiyoruz, yer bilmiyoruz vesaire vesaire gibi. Bunları yazarsanız ben oradan daha iyi görürüm videoların ya da shortsların altına. Ve teker teker cevaplamak isterim. Çünkü ben de gezmeye gittiğim yerlerde nerede ne yiyelim, nerede kalalım. Sinop'ta böyle otel kültürü az. Yani Ege gibi, Akdeniz gibi tam pansiyon bu oteller yok. Sabah kahvaltı var ve fiyatlar da oldukça fahiş maalesef ki. Ama görülesi, doğası, gezilesi bir şehir. Kesinlikle Karadeniz'in incisi derler zaten. Bence de Karadeniz'in incisi. Şöyle yapraklardan da çekemiyorum size. Gelmeye, görmeye değer. Sizler de gelip görmelisiniz. Pansiyonlar var genelde. Pansiyonlarda gelip kalıyorlar. Pansiyonlarda işte nedir? Her şey sana ait oluyor genelde pansiyonlarda. Güzel kahvaltı mekanları da var bir iki tane önerebileceğim. Tabii buradan söylemeyeyim ama orada yorum olarak yazarsınız. Merak ederseniz söyleyebilirim. Şimdi buradan sanki reklam yapmış gibi olmayayım. Sonra güzel Erfelek şelalelerimiz var. Sonra Ayancık İnsuyu mağaralarımız var. Gene Gerze tarafındaki Gerze aşırı güzel, şirin bir ilçedir. Gezebilirsiniz. Ayancık, Türkeli, hem denize girebilirsiniz hem gezebilirsiniz. Güzel ilçelerimizden. Küçük ama güzel ilçelerimizden. Sinop'umuz da güzel ama ve lakin işte denizimiz birazcık sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. Büyük olan plajlarımız açık deniz. Diğer tarafları da ya deniz soğuğu oluyor. Mesela bu hafta genelde deniz soğuğu oldu. Deniz buz gibiydi. Yani şeyden çıkmış <laughs> gibiydi buzdolabından. Evet, çocuklar girdiler. Ama pek bir keyif. Biz yetişkinler pek bir keyif almadık ama çocuklar her türlü seviyorlar denizi, girdiler. Son 2 gün deniz anası çoktu. Çünkü soğuklardan dolayı hayvanlar da tabii daha sıcak yerlere gelmeye çalışıyorlar. Deniz soğuğu sıkıntıydı.
Ve deniz anası problemi sıkıntılıydı. Kocaman kocaman mavi deniz anaları. Hep dediler ki ya bu değse vallahi insanı yakar. Hastanelik eder ama birkaç kişiye değdi. Çok da hastanelik etmedi vallahi. Çünkü kocaman kocaman ah deniz anası değdi deyip çıkanlar çok oldu. Yani güler misin ağlar mısın biraz aslında komik değil ama tabii komik geliyor. İnsanlar denize giriyorlar. <laughs> Sonra kollarını bacaklarını tutarak çıkıyorlar deniz anası değdi diye. Biz çok girmedik. Çocuklara da dikkatli olmalarını söyledim. Yani çok o taraflara gitmemeleri gerektiğini söyledim. Onlar bayağı deniz yatağıyla oynadılar. Zaten kalabalıklar. 3 kişi, bizim 3 çocuk bizimkilerdi. Arkadaşla da buluştuk denizde. Onun çocuğu derken kah kumda, kah denizin içinde, deniz yatağının üstünde bayağı eğlendiler. Bugün gidemedik. Bugün hep evdeydik. Çünkü hava çok deniz havası yoktu. Parçalı bulutluydu. Hava açtığında tekrar götüreceğiz. Gidecekler. Yaz tatilini en verimli şekilde değerlendirsinler. Kışa, ders çalışmaya, eğitim öğretime dolu dizgin devam etsinler. O diplerinde çok var ama annem sanki bunları şey bırakmıştı ya. Nedir onun adı? Tohum bırakmıştı. Bir ona sorayım da ondan sonra alayım onları. Anne! Anne! Elif bir anneme sorsana. Ablam diplerindekini toplasın mı? Yoksa bıraksın mı? Tohumluk mu diye. Annem içeride çorba yapıyor. Tamam tamam. Tamam ablacığım. Onlar tohumlukmuş. Onlar toplanmayacakmış. Şunlara bak ne kadar güzel. Dökmüyor dökmüyor diye annem üzülüyordu ama vallahi gayet de güzel, yeter ya. Buna bereket tane olsun. Çok güzeller. Çok ciciloşkiler. <laughs> Bir yandan çekip bir yandan da elimde size de güzel çekebiliyor muyum? İnanın bilmiyorum, bakamıyorum çünkü. Şunlara baksanıza ya. Çok güzel değil mi? Ay ay ay. Onlar tohumlukmuş. Neyse şu iki tanesini topladım ama <laughs> diğerlerini toplamayayım. Yeni Aydın diyordu zaten sakın diplerden toplamayın. Onları tohumluk bırakacağım diye. Neyse ki son anda aklıma geldi. Toplamadık. Bunda çok var ama toplamayacağım. Hepsini almayacağım. Minikler de var. Minikler.
Severim sizi. Fasulye, taze fasulye deyince benim aklım hep Perihan Savaş'ın Sezercik'le <laughs> filmi aklıma gelir. Adile Naşit. Ki ben o günden sonra taze fasulye sevip yengillerdenim. O Sezerci'ye ceza verip de ağzını büze büze yemesi. Hep o aklıma gelir. Canım öyle ister. Çocukken hepimiz o filmi mutlaka seyretmişizdir. Canımız taze fasulye çekmiştir. Ne güzel yemişti. Allah şimdi bile canım istedi. Olsa yerdim yani yapsam. Şu an yemeklerimiz var, yapamayacağım ama yarın hemen hemen yapacağım. Hatta onunki gibi kemik etli de yapabilirim. Normalde aslında şeyli seviyorum ama ay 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 ay. Zeytinyağlı seviyorum ama bir böyle kemik etli de canım istedi. Yarın öyle de yapabilirim. Şöyle ben onları bunları toplaya göreyim. Diğer yerlerde ne gibi değişiklikler var 2 günde size oradan da video açarım. Sepetim de dolmak üzere ama bu birikaç defa dolacak gibi. Çünkü bugün maşallahı var. Diğer taraflarda görüşmek üzere. Şimdi sepetten buraya geçtim. Sepetime sığmadı. Şöyle bilen 2 kilo kadar maşallah subhanallah fasulye topladım. Şimdi geçeceğim biberlere, bamyalara ve kabaklara, salatalıklara. Şurada şey biberler gördüm. Kırdım mı? <laughs> Gene mi kırdım? Sus annem duymasın. Sus sus dur annem duymasın. Gene ben otururken biber kırdım. Şöyle. Neyse şurasını alalım. Minicik. Ay şuraya oturmuş. Araya oturmuş resmen. Evet bayağı da şeylerimiz var. Ali sen de topla da evet. Oh bir yandan sinekler gelmeye başlamış. Şöyle biberlerimi de toplayayım. Bak bu düşmüş, bunu kaldırsana buradan. Bunu da ben kırmadım. Yani. Kırılanı da hep ben yaptım sanıyorlar. Yok onu ben yapmadım. Evet öbürkü bir çıt diye duydum. Evet şöyle. Onları ellemeyeceğim. Oh, şunlara bakalım. Şunları da ellemeyeyim. Daha minik onlar. Üçlü salkım gibi. Şöyle bakalım. Şuna bakalım. Şu ortadakini alalım.
Ne kadar alırsın o kadar biber gelişiyor yani.
Değil mi? Ama şey çok küçükler.
Yani şey, taze taze şey.
Ne kadar biber alırsak bilir kişi söyledi. O kadar iyi olurmuş. Yani bay bilir kişi öyle dedi. Ne kadar alırsak o kadar iyi olurmuş. Evet. Biberlerim. Heh. Şurada yok mu? Bak şurada da vardı. Şunu da aldım. Şurada da varmış. Ama bir şey söyleyeceğim. Sanki evet çok mu sulamışsın biberleri? Bak oralar şey olmuş, gördün mü toprak?
Hı.
Yeşermiş, biberleri sulama bence.
Yani çok kurak mı?
Havada, evet havada patlarsa, yağmur yağarsa. Şurada da var. Şöyle size şunu da alayım. Buralar böyle bir yeşermiş sanki. Yani çok da sulamayalım artık. Biberleri de ayvalarımız. Ayvalarımız da çok var dökülmezlerse. Ki biraz dökülüyorlar diplerine olurken. Şöyle. Evet. Yabani pürpürümlerimiz de yerini almış. Çok güzel. Buradakini yolup atacaktı annem ama kıyamadı. Ama işte vermiyor bence. Var diyordu ama bence yok. Sen bunları o zaman toplaya gör. Şu ince şey biberlerden de alabilirsin. Cin biberlerden de. Ben de şöyle aşağı ineyim. Heh. Patlıcanlar. Oy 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 oy. Aa, bunlar bostan patlıcan.
Mesela bu cin biberinin burada acı da var.
Bunlar evet. Ha, acılar zaten.
Ya hayır, şurada acı baksana şuna.
Aa, bostanlar da olmuş. Gördün mü? Bunlar hiç yoktu geçen gün.
Mesela şu acılara baksana şunlara. Şuna bak.
Evet, ne o?
Acı biber.
Tamam biliyorum. Aldınız ya acı biber.
Cin biberlerden alayım mı?
Al al, ha, bir iki tane al böyle turşuların içine atmak için. Evet, bostan patlıcanlar. Bu sene bostan patlıcan dikmek istedik. Ali şunu alsam mı ki acaba? Bu epeydendir. Bu patlıcan oldu. Evet, rengi de bir çeşit olmuş. Bunları alacağım ya.
Şunu da alayım mı? Onu almayacağım sanki. Ama bak normalde aslında ilk olan buydu. Bu sonradan oldu ama bu güzel.
Şu da acı bak.
Bu olmuş.
Bu da acı.
Yok, cin biberlerin hepsi acı.
Yok yok, şunlar da acı.
Hı.
Şu bu değişik cin değil bunlar.
Al.
Bak.
Al.
Şu acı.
Ne kadar da güzel büyümüş kocaman.
Şu acı biber öyle olur bak.
Değil mi? Hmm.
Acı ne diyor bir şey derler. Kırağı çalmaz mı?
Acı patlıcanın kırağı çalmaz. Acı biberin kırağı çalmaz değil. Eşim edebiyat öğretmeni bu arada. <laughs> Yani. Evet, şimdi neye geldik? Şeye geldik. Turşuluk. Salatalıklarımızı. Ama öyle bir salatalıklar sanki böyle bir kendinden geçmiş sarı sarı. Niye böyle olmuşlar? Öyle değil mi? Sevgili takipçilerim bakın böyle bir şeyler ya. Kuru kurular. Dur ben.
Yağmur yağsın biraz rahatlar.
Ya inşallah. Şöyle. Bunlardan da toplayayım. Annem ilk partiyi kurdu. Şu an yiyoruz bile. Benim Eloş'um çok sever. Elime şey geçireceğim. Öyle geçirip öyle geleyim. Şimdi elime de geçirdiğime göre çok acıyor elim. Aşırı acıyor ya. Çok batıyor. Salatalığın şeyleri. Eloş da geliyor. Toplamak istiyor. Anne elime battı diyor. Geri kaçıyor. Şöyle. Ops. Neler var? Ah, şurada da var bir tane. Bu mini minnakları toplayayım da. Bunları da çocuklar çok seviyorlar. Böyle minicik minicik. Ben açmadım.
Niye açtın orada geçerken?
Kim ben niye bana açayım? Aa, bunlar ne yaparsalar hep sen yaptın, sen ettin. Ben bana falan açmadım ya. Bilmiyorum, annem açmıştır. Ha, şimdi bana açıldı. Herkes birbirine atıyor. Anne o da topluyor. Ali sen bana sepetimi boşalt da versene. Bayağı varmış. Şunları alalım. Şöyle güzel. Çıtır çıtır. Yemesi de güzel. Turşusu da güzel. Yani bazen de turşu diye topluyoruz hiç turşuya şey olmadan ama annem bayağı yaptı. Küçük küçük kavanozlarda bayağı bir yaptı. Bir kısmını götürecekler. Bir kısmı burada. Güzel. Organik organik. Kendi bahçemizin mahsulü bir başka. O evet şurada var bak. Onları da koyuver sana zahmet.
Hah, işte. Ali basma, yerde var salatalıklar biliyor musun? Şurada kocaman tohumluk bıraktık bir tane. Onu ellemeyeceğiz. Geçen sene böyle üstlerinden... Aa, şunları alayım.
Bunları görmedim ya.
Ali gel gel.
He?
Bak. Ver.
He?
Bak bak. Bak Allah aşkına.
He?
Saklanmışlar buraya. Normalde bunlar şey
He.
küçük kornişon ama o biraz kornişon. Neyi görmedim mi?
Burada da var mı?
Demek ki görmemişimdir. O biraz kornişonluktan çıkmış. Normal salatalığa dönmüş ama. Aa, işte şurada da var. Çok güzeller ama onu bırakacağız. Şurada da var. Şu yerdekini bırakacağız. O dipten verilen tohum olacak. Seneye kendi tohumumuzu kendimiz yapmış olacağız. Şöyle şurada da var. Buldukça altın bulmuş gibi seviniyoruz vallahi. Minnacıklara şeylere şunlar da var ama onları almayacağım. O çok minnacık. Şunu alacağım ama. Bu güzel. Ali onu al. Ha, oradakinin yanındakini al. O büyüğü alma. Onu şey bıraktık. Tohumluk bıraktık. Şimdi gelelim şunlara. Bunu alayım artık ya. Çiçeği burnunda. Çiçeği burnunda. Getir. Koyayım şöyle.
Şunu almayacağım şunu.
Hangisini? Al, al. O şimdi dipte görmeyiz. Kocaman olur. Hı. Şimdi şöyle, bu çok güzel. Yemyeşil ama bunun cinsi biraz farklıymış bak. Diğerleri gibi değil. Bu ince uzun kornişon. Aslında aynı tohumdan aldık. Ama bu biraz farklı bir kornişon, öyle değil mi? İnce uzun. Bak mesela. Bak bak bak. Koyalım bunu da turşuya ama güzel. Dur şöyle bırakayım. Ah, işte şurada gördüm bir tane. Biz bunu sonra görmeyiz. Kartlaşır. Kartlaşmasını da istemiyorum. Yapalım. Şimdi biz biraz burayı toplamaya devam edelim. Kabaklara geçince ben size tekrar video açıp göstereceğim sevgili takipçilerim. Şöyle akşam artık oluyor. Gün batıyor. Çok da güzel gün batıyor. Sivrisinekler de bizimle yarışıyor. Şimdi gelelim Zeliha ablanın kabaklarına. Kabak deyince kulakları çınlasın. Takipçim Zeliha abla geliyor. Değil mi Zeliha abla? Zeliha abla bunun hikayesini gene yazar. Onu da ben başa sabitlerim.
Kanalımın başından beri Zeliha ablam, Aynur ablam, Adnan Bey, ondan sonra
Bu ne olmuş?
Zekiye abla, hepsi kanalımı açtığım ilk günden itibaren sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bana desteklerini, benden desteklerini asla esirgemiyorlar. Hepsine selamlar, saygılar. Şimdi kabaklar evet kocaman kocaman olmuşlar. Al al. Hı hı, al. Onu da al.
Şu büyük olanı alacağım.
Ben bu kadar büyük olmasını evet sevmiyorum ya. Böyle mini minnaklar güzel oluyor. Şurada bir tane daha kocaman var. Ay bunu da almayalım da o çok büyük. Şey olsun o da şurada var küçük, çok güzel. Şurada bakın. Şunun bir tık daha büyüğü benim hoşuma gidiyor. Ama kabağın kızartması, mücveri hepsi çok ama çok lezzetli oluyor. Kabak hasatımız 3 tane oldu. Çünkü annem önceden almış. Bakın şunlar çiçeği burnunda kabaklar. Ve gelelim fasulyenin faydalarına. Bizim karpuzlarımıza <laughs> oluyorlar. Çok güzeller. Bamyalara gitmeden önce size şurada karpuzları göstereyim mi? Ben de merak ediyorum ne durumdalar. Şöyle bakayım. Kavunlar, karpuzlar. Kış kavunlarımız. Evet. Çok güzel. Şurada yatıyor. Şurada karpuzumuz. Firari karpuzumuz ne alemde acaba? Büyüyor mu orada? Neredeydi? Ah, evet evet. Bakın orada. Firari karpuzumuz da gayet güzel. Burada kavunlarımız. Şurada sıra sıra karpuzlarımız. Oo, şu çok büyümüş. Şuradaki baya baya bir büyük. Bakın, ay basmayın bir yerlerine, günah ya. Bakın. Oh maşallah. Subhanallah, çok güzel. Ben susayım da ezanlar. Ezan okunsun. Ezanı dinleyelim. Şöyle bamyalara geldim.
Ben bamyaları da toplayayım, göreyim şöyle. Aziz Allah. Yurt dışındaki takipçilerimiz, ezana hasret olan takipçilerimiz dinlesinler. Ne güzel okunuyor. Rabbim ezanlarımızı dindirmesin. Evet. Ben şöyle toplayayım isterseniz bunu. Sonrasını size çekeyim çünkü maşallahları var bunların. Geçen sene uzun dedik. Bu sene de aşırı bodur, <laughs> aşırı yapraklı bir bamya. Önceden de dediğim gibi diptekileri şeye bırakıyoruz. Tohuma. Tabii bu kadar da ne dikeceğiz ben de bilmiyorum da. Dünya <laughs> kadar tohum oldu. Oh, bu defa da yaprağı verdi ya bu bamya. Yok yok, bundan da memnun kalmadım. Vallahi sanki uzunken daha mı iyiydi ne? En azından rahat rahat eğemeye dalını kıra mıra toplayabiliyordum. Şimdi hep yaprak görmüyorum. <coughs> Bayağı sıkıntı. Ay bu ne? Bu ne? İnanmıyorum. Fare mi bu? Ay hareket etse çığlık. Aman çok da sevimli bir şey ama fare değil bu bence. Köstebek mi? Ali bir gelsene buraya. Ne buldum? Gel gel. Çok sevimli bir şey. Gel. Hem gel at. Ay tüyü falan. İnanın o kadar sevimli şu elleri falan. Aman. Gel gel. Gel de gör. Şu kürek gibi şey var, ondan at. Fare ama nasıl bir tatlı fare. Siyah, görüyor musun?
Fare şey değil o ya.
Köstebek mi?
Köstebek ya.
Ya.
Ölmüş herhalde o.
Evet evet.
Ölmüş.
Bana da öyle geldi ya. Oo, yani şey ölmüş anne ama nasıl sevimli bir şey. Aman. Bir şöyle yukarı kaldırsana Ali. Bir bakalım. Dur dur. Dur dur, bak bak bak. Kürkü falan bu kadar güzel olabilir. Elleri. Artık akşam ezanı okundu. Yemek saati. Hepinize saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Bugünkü mahsulümüz Bu kadar. <laughs> Şeyde sürprizimiz daha veranda tam hazırlanmadı oturmaya. Şimdi birazdan buraya minik bir ateş yakarız. Sivrisinekleri kovmak için. Güzel yemekten sonra çay sohbetine başlarız. Hepinize selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.